Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Fatih. T Y T Fizik Basınç ve Kaldırma Kuvveti Ünitesi Kaldırma Kuvvetinde Özel Durumlar konusuyla devam ediyoruz. Kaldırma kuvvetinde özel durumlar dediği aslında kaldırma kuvvetinin, e, doğası itibariyle sahip olduğu birkaç farklı özelliğin, e, sorulara yansıtılması şeklinde değerlendirilebilir. Mesela burada birinci örnekte gördüğünüz gibi dinamometrelerden, e, dinamometrelere asılmış iki tane, e, cisim görüyorsunuz. Bu cisimlerden birisi, e, suyun içinde, aynı özdeş cisim, diğeri suyun içinde değil. Bu durumda dinamometre birde görünen ağırlık, e, değer daha yüksek olacaktır dinamometre ikide görülen değerden. Bunun sebebi suyun bu cisme uyguladığı bir kaldırma kuvveti var arkadaşlar. Bu kaldırma kuvveti, e, bu cismin, e, ağırlığının daha düşük ölçülmesine sebep olacak. Ve burada F kaldırma kuvveti dinamometre birde görünen değerle dinamometre ikide görünen değerin arasındaki farka eşit olacak arkadaşlar. Bir diğer örnekte de, e, K cisminin üzerine bir L cismi konulmuş ve tabi L cisminin ağırlığıyla K cismi biraz daha batmış. Şimdi K cismi kendi ağırlığıyla sadece bir birim batırabilmiş, görüyorsunuz. K cisminin kütlesi M olsun. L cismi üzerine konduktan sonra bu K cisminin batırdığı bir birime ek olarak, bakın burası çok önemli, toplam batırdığı miktardan bahsetmiyorum. K cisminin batırdığı miktara ek olarak iki miktar daha batırmış, iki birim daha batırmış. Dolayısıyla burada L'nin, e, kütlesini K'ya göre oranlarsak iki miktar batırdığı için, iki birim batırdığı için L'nin kütlesi de iki M olacak arkadaşlar. Yani cisimlerin kütleleri, e, batırdıkları, yani batan kısımla doğru orantılıdır arkadaşlar. K'nın kütlesi bir birim batırdığında M ise L'nin kütlesi K'nınkine ek olarak iki birim batırdığı için iki M'dir arkadaşlar. Ve de burada zaten, e, daha önceden de aşina olduğumuz bir konu daha var. E, yüzen ve askıda kalan cisimlerin taşırdığı sıvı miktarı, e, kendi ağırlıklarına eşit oluyordu biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden, e, böyle bir kaba X ve Y cisimleri konursa yüzen ya da askıda kalan cisimler, e, kendilerinin ağırlıklarında bir, e, sıvı taşırdığı için kabın ağırlığı değişmez arkadaşlar. Fakat Z bakın batmış. Batan bir cisim konulduğunda, e, her zaman batan cisim, e, kendi ağırlığı, batan cismin kendi ağırlığı taşıdığı sıvının, e, taşırdığı sıvının ağırlığından yüksek olur arkadaşlar. O yüzden de Z bu kabın ağırlığını arttırır arkadaşlar. Şöyle, e, iki yoğunluğu farklı, öz kütlesi farklı iki sıvının arasında, e, Askıda kalmış bir cisim görüyoruz. Bakın burada da bu cisme, yani şu toplam iki birimlik bu cisme uygulanan kaldırma kuvvetini şu şekilde buluruz arkadaşlar. D X çarpı V X çarpı G artı D Y çarpı V Y çarpı G. G parantezine alabilirsiniz isterseniz bunu. Bu durumda ne e, anlıyoruz buradan? Aslında bunu iki farklı şeymiş gibi düşünüyoruz. İki farklı sıvıymış gibi düşünüyoruz. Buradan kapattığım zaman bu sıvının bu cisme uyguladığı kaldırma kuvvetiyle diğer sıvının diğer cisme uyguladığı kaldırma kuvvetini toplarsam toplamda bu sistemde e, bu cisme uygulanan kaldırma kuvvetini bulurum arkadaşlar. Ve son örneğimizde de şöyle bir durum var. E, bir kabın içerisine bir kabın içerisine yani sıvı e, içi su dolu bir kabın içerisine daha küçük bir kapla e, bir X cismi koymuşlar arkadaşlar. Bu X cisminin yoğunluğu eğer D X eğer sıvının yoğunluğundan küçükse, yani normalde biz bu X cismini suya kapsız koysaydık yüzecekse ya da X'in yoğunluğu sıvıya eşitse, yani normalde askıda kalacaksa bu H miktarı değişmez. Bakın bu H miktarından kastımız bu kapla X'in buraya koyulduğundaki miktarı. Yani bu X miktarını ben alıp buradan e, kabın içerisinden çıkarıp H'ın içerisine koyarsam yüzdüğü veya askıda olduğu durumlarda H değişmiyor arkadaşlar. Fakat eğer bu X cismi batarsa, yani bu ne demek oluyor? D X büyüktür D sıvı ise o zaman bu H miktarı azalır arkadaşlar. Neden azalır? Çünkü e, zaten X'in yoğunluğu sıvıdan daha büyük olduğu için X'in suyun içine konulduğunda, sıvının içine konulduğunda yer değiştireceği sıvının miktarı da kendi hacmi kadardır arkadaşlar. E bunun yoğunluğu daha yüksekse demek ki e, birim <clears throat> birim alana düşen kütlesi daha fazla olduğu için bunun hacmi de daha düşük olacaktır yer değiştirdiği e, sıvıdan. Yani dolayısıyla daha doğrusu yer değiştirdiği sıvıya eşit olacaktır fakat kütlesi daha yüksek olacaktır yer değiştirdiği sıvıdan. Dolayısıyla e, bu su biraz aşağı gelmiş olur. Şu kaptayken X kütlesi, şu kaptayken X e, cismi eğer X'in öz kütlesi sıvıdan büyükse ben bunu bu kabın içerisinden alıp suyun sıvının içerisine direkt koyarsam o zaman H miktarı biraz düşecektir. Çünkü daha yoğun bir cisim olduğu için X e, hacmi küçüktür. Biraz daha aşağı gelecektir. Birkaç soru çözelim. Öz kütleleri D X, D Y olan eşit hacim bölmeli X Y cisimleri öz kütlesi D S olan sıvı içerisinde şekildeki gibi dengelidir. Şimdi bunların hacimleri eşit olduğuna göre Y'ye uygulanan Kaldırma kuvveti iki birimse X'e uygulanan kaldırma kuvveti, kuvveti bir birimdir arkadaşlar. İpteki gerilme kuvveti sıfır olmadığına göre ipteki gerilme kuvveti sıfır değilmiş arkadaşlar. Bağıntılarından hangileri kesinlikle doğrudur? D S büyüktür D X. Şimdi D X'in D S'den büyük olma ihtimali var. İkisi de batmak istiyordur. Y de X de batmak istiyordur. Y daha ağır, X daha hafif zaten bu, bu durumda. Ee, ve Y'ye iki birim kaldırma kuvveti, X'e bir birim kaldırma kuvveti uygulandığı için de bu şekilde dengede kalmıştır. İkisi de batmak isterse bakın ipteki gerilme kuvveti e, mevcuttur. Zaten sıfır olmadığını biliyoruz. Yani X'in, e, D, X'in yoğunluğunun sıvının yoğunluğundan yüksek olma ihtimali var. Kesinlikle doğru olmadığını buradan anlamış oluyoruz. Y X'ten büyüktür. Tabii gördüğünüz gibi Y'ye uygulanan iki birim e, kaldırma kuvvetiyle X'e uygulanan bir birim kaldırma kuvveti dengede tuttuğuna göre bu sistemi zaten Y'nin yoğunluğunun e, X'ten daha büyük olduğunu anlarız. Çünkü eşit hacim bölmeli. Bunların hacimleri aynı. Y'nin kütlesi daha yüksek. Demek ki Y'nin yoğunluğu da daha yüksek. Kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Ee, ve D sıvı D Y'den küçük demiş. Şimdi D Y'nin D sıvıdan yüksek olması dışında hangi ihtimaller var? D sıvı eşittir D Y ve D sıvı büyüktür D Y. Şimdi D sıvı D Y'den büyük olsa zaten Y yüzmek ister. Yani bu durumda bunu burada tutamazsınız yani. Yüzer. O yüzden bu ihtimal gitti. D sıvı D Y'ye eşit olsa e, X yüzer durumda olmalı ki Y'yi yukarı doğru çekmesin. Çünkü Y'yi etki eden bir kuvvet, etki eden net kuvvet sıfır olacak askıda durduğunda. Yani şu durumda. O zaman ben X'in, eğer X buradan bir e, şey etki ederse, bir buraya doğru bir kuvvet etki ederse X'in ağırlığından kaynaklı Y'nin yukarı doğru hareket etmesini beklerim. Bu durumda e, sabit duruyorlar. E, X'in yüzdüğünü düşünelim. X yüzüyorsa, şu durumda yüzüyorsa ve Y de bu durumda askıda kalmışsa aslında yine sistem dengede durur. Fakat bu durumda ipte gerilim olmaz arkadaşlar. İpi koparsanız da bunlar yine bu şekilde durmaya devam eder. Eğer X yüzüyorsa ve Y de askıda kaldıysa. O yüzden ipte gerilme olduğunu bildiğimiz için bunu da eliyoruz. Yani kesinlikle doğru olan e, iki ve üç diyoruz arkadaşlar. Y kesinlikle e, S'nin yoğunluğundan büyüktür. Ağırlığı altmış Newton olan eşit hacim bölmeli K cismi şekil birdeki konumda iken ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü otuz Newton'dur. Buna göre ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü şekil ikide kaç Newton'dur? Ee, ağırlığı altmış Newton'muş arkadaşlar bunun. Ve iki bölmesi battığı zaman biliyorsunuz buna ağır, etki eden bir kaldırma kuvveti olacak yukarı doğru. Bu kaldırma kuvveti de V batan çarpı D sıvı. D sıvı değişmiyor. Ee, G de değişmiyor. O yüzden burada sadece batan kısma bakacağım. Yani iki birim battığında otuz Newton azaltıyormuş. Demek ki yukarı doğru uygulanan F kaldırma kuvveti otuz Newton'muş arkadaşlar. iki birim için otuz Newton'luk bir kaldırma kuvveti uyguluyorsa bir birim için on beş Newton'luk bir kaldırma kuvveti uygular. Ee, bu durumda e, ağırlığı altmış Newton olan K cisminin e, on beş Newton'luk bir e, Yukarı doğru bir kaldırma kuvvetiyle dengelendiğinde aşağı doğru altmış, yukarı doğru on beş, bu kuvvetlerin bileşkesini aldığımızda da kırk beş Newton'luk ipte aşağı doğru bir e, gerilme kuvveti oluşturacaktır arkadaşlar. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.